Ah.
Safiye. Kızım ben sana demedim mi? Cemal yapmaz böyle şeyler. Kızım, benim oğlum sadıktır, sadık. Sen de tam tersi. Sımsıkı sarıl kocana. Sarıl ki daha çok bağlansın sana. Böyle beyninin etini vır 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 yersen var ya, soğur kız senden adam.
Allah korusun anne ya.
Ne Allah korusun, doğru söylüyorum ben sana.
Vallahi Safiye sen istediğin kadar bağla kocanı, yine de ipini kemirir gider o.
Ay vallahi bir yaşıma daha girdim. Oğlum, karın senin kalkıyor abine laf sokuşturuyor. Sen orada kıkır kıkır gülüyorsun ayol.
Ne yapayım anne? Sinirlerim bozuldu. Mavi, güldürme beni.
Ne? Öyle ama. Annen öyle bir anlatıyor ki Cemal abini. Tanımasak melek zannedeceğiz.
Bana bak. Sen nasıl konuşuyorsun öyle ileri geri benim kocam hakkında? Melek gibidir benim kocam.
Ha tabii tabii. Senin kocan kanatsız bir melek. Ben Refika Hanım'ın en sevdiği geliniyim. Dünürü Hasibe de en sevdiği kankası.
Ya.
Hayatım hakkında komiklik kaldıracak durumda değilim. Sinirlerim yıprandı yeter. Lütfen ya.
La havle. La havle.